Sevimli dostlar.
Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak.
Ee, saat sekiz.
Hadi uyanalım o zaman. Balık ne yapıyorduk sabah uyanınca?
Ee, kahvaltı mı ediyorduk?
Ediyoruz ama önce yüzümüzü yıkıyoruz.
Aa, evet, ben açlıktan her şeyi unutmuşum.
Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak.
Ee, saat öğlen on iki.
O zaman hadi bakalım mama vakti. Şaşkın ördek, mamayı nasıl yiyorduk biz?
Aa, böyle işte. Nem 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 nem.
Ne yaptın şaşkın ördek? Üstün başın hep mama oldu.
Aa!
Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak.
Saat iki olmuş.
Tam parka gidip tatravalliye binme zamanı.
Haydi hop.
Bakın bisiklete biniyorum.
Neden korumalığını takmadın şaşkın ördek? Düşersen canın acır.
Ay ay ay. Uf oldu ya.
Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak.
Saat beş oldu, biz de eve geldik.
Hadi hemen yemek yiyelim.
Olmaz unutkan balık, önce ellerimizi yıkamalıyız.
Aa, doğru. Yine acıktım, yine unuttum.
Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak.
Hmm, saat dokuz olmuş. E artık uyku vakti geldi. İyi geceler herkese.
İyi geceler.
İyi geceler.
Tik tak, tik tak, tik tak, uyu bakalım tik tak.